Evet, en son artık ürünlerimizi ekledik, resimlerimizi yükledik yönetim panelinden ve artık kullanıcı tarafında bir menü ile beraber bütün ürünlerimiz ekrana gelmiş oldu. Fakat bu menüde biraz tabii karışıklık var. Şimdi bunu düzeltmek istiyoruz. O yüzden de şurada farklı bir site üzerinden aldığımız gruplandırma özellikleri var. Bu normalde bizim yaptığımız gruplandırmada nedir? Bootstrap'ın değil de kendi Java içerisindeki, pardon, PHP içerisindeki HTML kodlarını kullanmıştık. Şimdi Bootstrap'ın list group item özelliği var. Onu kullanacağız. Öncelikle tabii şunu yapmamız gerekiyor. Şurada geliyorum ana sayfa içerisinde kategoriler, biraz da bunu büyütelim. Burada bakın sidebar header demiştik. Kategorileri yazdık. Arkasından UL ile başlamıştık. UL'de class'ımızı değiştiriyoruz arkadaşlar. İlk aşamamız bu. Birinci aşamada class'ı değiştireceğiz. Burada class'ımızı list group item haline getireceğiz. Şimdi bu Bootstrap'taki önemli bir, güzel bir kullanım tarzı. UL'de şöyle yaptık. List group item dedik. Collapse şeklinde, yani kapanıp açılabilir şekilde olacak. Bunu yaptıktan sonra artık şurada veri tabanımızdaki kodlamalara geri dönüyoruz. Şimdi burada başlangıçta hatırlayalım. Sorgudan aldık kategori menüsündeki fetch all dedik. Bütün her şeyi aldık. Sonuç başlangıçta boştu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha sonrasında döngünün içine girmiştik. İlk başta burada sonucun içerisinde şöyle yapıyoruz. Bir li kısmını değiştiriyorum arkadaşlar. Yani şu kısımdaki li'yi değiştiriyorum. Li de artık burası group item olacak. Group item olacak. Şöyle yapıştıralım. List group item dedik. Arkasından a href'te ne yapıyoruz? Şöyle bir değişikliğe gideceğiz. Burada kategori ID'si vesaire bunlar yazıyor. Dikkat edin. Şöyle yapayım. Önce onu bir yeni yaptığımı ekleme yapayım. Şöyle olacak arkadaşlar bakın. A href ana sayfa kategori eşittir kategori ID, kategori isim şeklinde sadece A yazıyoruz. Toggle olayını burada kaldırıyorum arkadaşlar. Toggle kısmını başka bir yerde yazacağım. Şimdi burasını bitirdik. Arkasından bu bizim birinci tarafımız. Buradan sonra eğer varsa, yani bir alt kategori varsa arkadaşlar bunu kontrol edeceğim. Şuradan geliyorum. Buraya bir tane menü alt kısmını ekliyorum. Alt kategori var mı diye bir fonksiyon yazmam gerekiyor. Bu fonksiyon nerede? Onu da şuraya ekliyorum arkadaşlar. Bakın şuraya ekledim. Alt kategori var mı diye bir fonksiyon ekliyorum. Fonksiyon çok basit. Bir tane select sorgusu sayıyor. Bu ID'de, yani kendisine gönderilen ID'nin Üst ID'si olan bütün kategorileri buluyor. Böylece varsa bize true diyor, yoksa false diyor. Yani alt kategori varsa arkadaşlar, ben ona göre açılan menü yapacağım. Alt kategori yoksa hiçbir şey yapmaya gerek yok. Alt kategorimiz var ise o zaman burada ne yapıyoruz? Sonuç kısmında bir ekleme daha çıkartıyorum. Şuraya bakın. Sonucu değiştiriyorum. Burada artık alt kategori başlamaya başlayacak. Data toggle yapacak. Bunu alacak. Ondan sonrasında span class'la onun ne yapıyoruz? Aşağı ok işaretini yerleştiriyoruz. Arkasından A'yı kapatıyoruz. Şurada bakın A işlemimiz kapandı. Bundan sonrasında da tekrar bizim UL kısmı başlıyor. Çünkü burada bir alt kategori var. Burada niye ok işareti koyduk? O kategoriyi açmak için arkadaşlar. Burada da alt kategoriyi başlatacağım artık. Ondan sonrasında geliyorum. Tekrar kendisine gönderiyorum arkadaşlar. Yani gene recursive özelliğine geliyoruz. Kendisine gidiyor. Oradan varsa diğer elemanları alıyor ki if'le kontrol ettik zaten var. UL'yi kapatıyorum. İş bitti. En sonunda arkadaşlar bakın şunlar artık hiçbirisine gerek yok. Bunları da sildik mi sonuç li dedik ve bunu da kapatmış olduk. Şimdi bakalım nasıl değişiyor bir görelim. Bakın gördüğünüz gibi şurada ne yapıyor? Her bir kategori için mesela işte burası kadın kategorisi, bunu açtı. Bakın şöyle bir tane kutu. İçerisinde giyim, giyimin içerisinde ayakkabı, onun içerisinde elbise, onun içerisinde gömlek var. Varsa bakın ayakkabının altında bir şey yok, açmıyor böylece. Varsa açıyor arkadaşlar, tamam mı? Peki şey nerede? Buradaki açılma kapanma olayları işte artık burada JavaScript devreye girecek. Bakın erkek için de erkeğin altındakiler giyim, ayakkabı, ayakkabının altında bir şey yok, gömleğin altında hiçbir şey yok. Mesela erkekte aynı zamanda çanta var. Giyimin altında elemanlar olduğu için, çünkü if burada buluyor arkadaşlar. Alt kategorilerini bulduğu için onları yerleştiriyor. Erkeğin altında çanta ve saat kategorisi var fakat içlerinde bir şey yok. Boşta duruyor. Çocukta mesela hiçbir şey yok. Boşta duruyor. Şimdi bunları tabii ki bir düzenleme yapmamız gerekiyor. Artık buraya geliyoruz. Burada bir ne yapacağız? JavaScript ve CSS kodlarımızı ekleyeceğiz. Peki bu kodlar nasıl olacak? Şimdi CSS kısmına geliyorum arkadaşlar. Şurada modern açtım. Şurada bir tane CSS oluşturuyorum. Sağ klik New CSS diyorum. Ondan sonra ismine menü diyorum arkadaşlar buradan. Menü CSS. Şimdi menü CSS'yi şöyle bir alalım. Burada tabii uzun bir şekilde listemiz var. Şöyle bir açalım. Bakın görelim. Ne var? List down button. Burada bizim sonuçta eğer şuraya bakarsanız arkadaşlar list down button'ımız şu. Sağ klik yapın, ögeyi denetle.
Burası list down button arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu kısım list down button. Burada ne yaptım ben? A href'te bir tane a href yerleştirdim. O kategori gitmek için. Yani tıklayınca o kategoriyi bana açacak. Diğeri ise bir tane buton yaptım. Aşağı ok butonu arkadaşlar. Tamam mı? Aşağıdan yani açılabildiğini belli ediyor. Ona da bakın data toggle'la bir şeye gidiyor. Yani bir hedef verdik ona. Eğer şuradaki kontrole bakarsanız. Bakın burası bizim a href. Burada kategori ID'mizi alıyoruz. Tıklayınca oraya gidecek. Ama eğer alt kategorisi varsa bunun, o zaman ok işaretini yerleştiriyoruz. Bu sefer data toggle kategori ID'sine git diyoruz arkadaşlar. Eğer kategori 1 ise 2 ise ona gitmiş oluyor. Ona gittiği zaman da bakın burada UL diyoruz ve UL'yi açmaya başlıyor. UL ile ne yapıyor? Tekrar kategori menüye gidip kendi kendine tekrar menünün içerisinden bütün eleman, veri tabanından bütün elemanlarını almış oluyor. Böylece diyoruz ki bunu list down button sağda olacak. Renk olarak siyah olacak. Margin top da 2 olacak diyoruz. Collapse'larda overflow hidden diyoruz. Yani üst üste binmeler olmayacak diyoruz. Bu da tabii ki collapse'ların içerisinde li'leri ve li ve ul değişkenlerinde arkadaşlar. Li ve ul'lerde ne yapıyoruz? Marjinlerini ayarlıyoruz ki böylece birbirinin içerisinde hani şöyle girintili bir şekilde yazsın şeklinde bunları ayarlamış oluyoruz. Şimdi bunu yaptık. Tabii ki bunu bizim ne yapmamız lazım? Eklememiz gerekiyor. Yani sitemizin içerisinde bunu nerede ekliyoruz arkadaşlar? Tabii ki buraya geldiğimizde head kısmının içerisine bunları bir ekleyelim. Şimdi şöyle geliyorum arkadaşlar. Hemen head kısmını açıyorum. Burada bakın style sheet'imiz vardı zaten bir tane. Hemen şunu kopyaladım. Şöyle yapıştır diyorum. Bir tane daha açtım. Tabii buradaki şey önemli. Yani menünün eklenmesi önemli. Aksi halde o herhangi bir şekilde bir şey yakalayamazsınız. Yani oradan herhangi bir durum yakalayamazsınız. Buradan stiller içerisinde buna da menü CSS diyorum. Böylece bir tane daha CSS'm eklenmiş oldu. Şimdi bakalım. Şunu kapatıyorum. F5 diyelim. Bakın artık ne oldu? Oklarımız sağ tarafa geldi. Kutularımız öyle bir şekilde kayboldu. Hepsini düzgün bir şekilde ayarlamış oldu. Şimdi bunların kapanıp açılmasını yapacağız. Yani toggle dediğimiz özelliklerini yapacağız. Bunun için ise bize bir JavaScript gerekiyor tabii ki. Şimdi JavaScript'leri de arkadaşlar normalde hatırlıyorum bizim JavaScript'lerimizin hepsini alt kısma yüklemiştik. Yani footer'daydı şurada. Şimdi ben burada bir değişiklik yapacağım arkadaşlar. Bunların hepsini arkadaşlar footer'dan kurtarıyorum artık. Buradan alıyorum. Buradan çektim. Head'in içerisine alıyorum. Bütün her şeyim artık head'in içerisinde yer alsın. Çünkü birazdan göreceksiniz sepet işlemlerinde de bana bunlar gerekiyor. Yani Bootstrap'taki Özelliklerin aynı şekilde yani JavaScript'lerin de head'in içerisinde olması daha işime gelecek açıkçası. Daha rahat kodlamamı sağlayacak. O yüzden buraya aldım. Burada tabii sitemizin bir JavaScript'i var. Ya pardon, Bootstrap'ın yani kullanmış olduğu, şablonumuzun kullandığı bir script var. Ben bir tane de sitemiz için script yapacağım. Şöyle geliyorum. Site CS, site JavaScript diyorum. Yani şuraya bir tane JavaScript ekleyeceğim. New JavaScript file. İsmini de site diyorum. Onu da buraya ekleyecek. Şimdi bu tabii bizim buton menümüzü açmak için ama bunun içerisinde önemli olan bir durum daha var. Ben daha sonrasında bunun içerisinde çok fazla kodlama ekleyeceğim arkadaşlar. Onlar da bizim için önemli kodlamalar. Mesela neler var? Öncelikle burada tabii document on ready olduğunda işlemini açmamız gerekiyor. Bakın, document on ready diyorum. Öncelikle bunu açıyorum. Niye bu önemli? Sitemiz başlangıç aşamasındayken bunu çalıştıramazsınız arkadaşlar. Yani oradaki menü daha henüz oluşmadığı için ne yapamazsınız? Bunu çalıştıramazsınız. Mutlaka önce sayfanın yüklenmesi gerekiyor. O yüzden ben de burada jQuery'e diyorum ki document ready, yani doküman hazır olduğunda ondan sonrasında bakın şöyle bir tane fonksiyonumuz, şeyimiz var. Kodlamamızı onu da yerleştirelim. Doküman hazır olduğunda ne yapıyoruz? Document on click diyoruz. Herhangi bir klikleme olduğunda list down button kliklendiyse bunun olayını al. Nereden meydana geldiğini al. Eğer orada bir link varsa onu iptal et diyoruz ki ben zaten linklerini diyez olarak boş bırakmıştım. Arkasından hedefini bul. Data toggle onu bulacak. Ve ne yapacak? Slide toggle diyecek arkadaşlar. Şimdi slide toggle ne demek? Onu da gösterelim hemen. Burada a href bu bizim normal ID'miz. Şu butondan bahsediyorum arkadaşlar. Yani bizim aşağı ok işaretimiz vardı ya. Aşağı ok işaretinde basıldığında, on click olduğunda data toggle bakın. Şurayı alıyor. Neresi burası? Kategori 5, kategori 8 artık ne gelmişse menüden. Kategori 8 ise data toggle buradan ne yapacak? Bakın hedefi buldu. Data toggle bu hedefe git diyor ki buradaki hedefi slide toggle yap diyor. Slide toggle yap deyince burada ne yapıyor arkadaşlar? Kategori 8 ise buradan geliyor UL'den kategori 8'i aşağı doğru kapatıyor ya da açıyor arkadaşlar. Hangi işlemi yapıyorsa. Ondan sonra da ok işaretlerinin yerini değiştiriyor. Aşağıdaysa aşağı, değilse yukarı şeklinde dönüştürmüş oluyor. Bunları kaydettik. Şimdi bir görelim bakın. Sitemizi tekrar çalıştıralım. Şimdi geldi. Bakın artık kapatabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın oklar yukarı doğru dönüyor. Aşağı doğru dönüyor şeklinde gelmiş oluyor. Yani böylece küçük bir JavaScript ile de beraber ve ne yapabiliyoruz? Menümüzü açabilir hale geliyoruz. Buradan mesela burada tıkladığımızda giyimle ilgili şeyler açıyor. Bakın gördüğünüz gibi ayakkabı diyorsunuz. Ayakkabıları açıyor. Şurası, şu kısım sadece bakın bir tane buton açtık. Kapatıp açmak için, yani data toggle kısmını çalıştırmak için. Böylece menüm daha da düzgün bir hale gelmiş oldu. Artık burada menü içerisindeki İşlemlerimiz bitti arkadaşlar. Menümüz tamamlandı. JavaScript'lerimizi de ayarlamış olduk. Şimdi burada sepete ekleme işlemlerine bakabiliriz. Şimdi sepete ekleme işlemleri için tabii ki şurayı bir kapatalım arkadaşlar. Bunu da artık kapatalım. Bunun işimiz bitti. Head'le işimiz bitti. Footer artık temizlenmiş oldu. Bundan sonra bütün JavaScript'lerim, her şeyim head'in içerisinde yer alıyor. Oradan kullanmaya devam edeceğim. Şurada durum. Evet. Card footer kısmını arkadaşlar değiştiriyoruz. Şimdi card footer'da şunu yapacağım. Bu satışta veya işte beklemede kısmını bunu buradan alıyorum arkadaşlar. Açıklamanın altında şöyle ekliyorum onu. Ondan sonra burası devam edecek. Ekledim. A href index PHP sayfa ürün inceleme diye bir tane PHP yapacağız. ID'yi buradan vereceğiz. Butona bastığımızda ürün incelemeye gidecek arkadaşlar. Bu birinci aşamamız. İkinci aşamamız, bir tane daha buton yerleştiriyoruz. Ondan sonrasında onu da şuraya yerleştirelim. Şöyle geldik. Burada da sepete ekle diye arkadaşlar bir tane fonksiyonumuz olacak. Şimdi önemli, ilginç bir durum var burada. Sepete ekleme olayımız. Bunu da bu şekilde yerleştirdim. Şimdi şöyle bir bakalım ürünlerimize. Bakın incele, ekle diyoruz arkadaşlar. İncele, ekle şeklinde butonumuz gelmiş oldu. Şimdi burada şöyle float right diyelim bakalım buna. Float right. Şöyle butonda sağ alalım. Evet, şu anda daha güzel oldu. Bakın sola ve sağ şeklinde yerleştirmiş olduk butonlarımızı. Şimdi buna basınca ürün incelemeye gidecek ki henüz öyle bir sayfamız yok. Onu yapacağız ama bakın ID şeyden, adresten görebiliyorsunuz. Ne yapıyor? Ürün ID 18'i incele. Ekle dediğimizde ise arkadaşlar burada bir tane JavaScript olayına gideceğiz. Tamam mı? On click'te bakın sepete ekle, ürün ID'sini alacağız ve onu ekleyecek arkadaşlar. Şimdi neden JavaScript'e gidiyoruz onu söyleyelim. Şimdi bu sepet olaylarında arkadaşlar Ajax kullanmak çok daha etkili bir yöntem. Yani nedir Ajax? Ajax senkronize bir sistem aslında. Bir PHP sayfasını size görüntülemeden çalıştırmasını sağlıyor arkadaşlar. Yani burada önce JavaScript devreye giriyor. Ne yapıyor? İlgili PHP sayfasını kendisi çalıştırıyor. Siz onu görmüyorsunuz çalıştığını. Sonucunu alıp artık tekrar JavaScript ekranda gösteriyor. Bu sebeple de bizim web sitemizde arkadaşlar, web sitemizde biz ekle butonuna bastığımızda herhangi bir şekilde PHP'nin çalıştığını görmeyeceğiz ama ürünümüz sepete eklenecek. Eklendiğinde arkadaşlar şurada bir tane sepet yapacağız. Orada görüntüleyeceğiz. Böylece anlık olarak değişimlerini yakalamış olacağız ki güzel bir teknolojidir Ajax teknolojisi. O yüzden çok işimize yarayacak bir teknoloji zaten. Şimdi bunu yaptık. Ajax ile ilgili işlemimiz hazırız arkadaşlar. Burada İşlemlerimiz tamamlanmış oluyor. Burada sepete ekleme ile ilgili tabii ki bir de bir işlem daha var arkadaşlar. Onu yapalım. O da şu. Bir tane modal oluşturacağım. Şöyle geliyorum, bakın en altta bir modal oluşturacağım. Neden? Sepetle ilgili bana durumu söyleyecek. Yani modal container diyorum bunu arkadaşlar. Modal container. Bunun içerisine modal yerleştireceğim. Normalde yok. Yani sayfa içerisinde yok ama ben ürünü sepete ekle dediğimde eğer sepete eklendiyse ekrana mesaj verecek. Sepetinize eklendi diyecek. Diyelim ki ürünümüz eklenemedi, hata oluştu. Bu sefer de uyarıyı verecek bize. O yüzden bir modal yerleştiriyorum. Bu modal'da gene JavaScript kontrol edecek arkadaşlar. Artık sistemimiz hazır. Buradan sonrasını JavaScript kodlamasıyla yapacağız. Peki nerede yapacağız? Tabii ki site CSS. Özellikle bakın bahsetmiştim. Dedim ki bu JavaScript'leri dedim footer'dan alıp artık şeye yerleştiriyorum. Yani head kısmı içerisine yerleştiriyorum. Çünkü header'ın içerisinde olması benim çok daha işimi görmüş olacak. Çok daha işimi yapmış olacak. Öncelikle şunu göstereyim. Sepetin durumunu bana bir göstersin arkadaşlar. Yani sepetle ilgili bilgileri göstersin. O yüzden bir tane sepet ikonu yapacağız. Daha sonrasında ekleme yaptığımızda bana sepet bilgisini vermiş olacak. Peki şöyle yapalım. Sepet eklemek için bir tane fonksiyon yerleştiriyorum şuraya. Bu kısmı bozmuyoruz arkadaşlar. Şöyle üste gidiyoruz. Bunlar fonksiyonlarımız. Bir tane sepet ekle ürün ID diyorum. Bakın burada şöyle bir şey yazıyoruz. Nokta Ajax diyoruz arkadaşlar. Nokta Ajax. Parantezimizi açıyoruz. Ondan sonrasında bunu şöyle kapatıyorum tırnakla. İşim bitti bununla ilgili. Enter'a bastım. Ondan sonrasında burada bir tane daha süslü parantezi açıyorum. Onu da kapattım. Bununla ilgili de işim bitti. Şöyle. Ajax bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Tamam mı? Buradan sonrasında yazıyoruz. Type diyoruz. Type. Type eşittir. Pardon, type 2 nokta post metot. Bakın bir post metot çalıştırıyorum arkadaşlar. Burada dikkat edin. Peki nereye gidiyor? URL. Hani demiştim ya PHP açmamız lazım burada diye. Burada bakın nokta nokta eticaret sitemizin ana sayfasına gidecek. Oradan kütüphane içine göndereceğim onu. Kütüphane içerisinde sepet ekle diye bir PHP yazıyorum arkadaşlar. Bunu birazdan göreceksiniz. Onu da yazacağız. Sepet eklemeyi yaptıktan sonra bu PHP çalıştığı zaman arkadaşlar insert'leri çalıştıracak. Sepet eklemeyi yapacak. Tabii onu yaparken de bize bilgiler lazım. Data diyorum arkadaşlar. Datayı açıyorum. Şöyle parantezi açtım. Ne yapıyorum? Ürün ID diyorum. 2 nokta. Buradan da geliyorum. Ürün ID'sini alıyorum. Neredeki ürün ID'si? Ürün ID. Bakın bu ürün ID şuradaki ürün ID. Bu ise post ile gönderdiğim ürün ID arkadaşlar. İşlem bu. Buradan virgül. Success diyoruz arkadaşlar. Eğer başarılı ise, yani herhangi bir şekilde başarılı olursa buradan function diyorum. Ondan sonrasında bir tane sonuç diye bir değişken tanımlayayım.
Bana bir şey öğretecek. Eğer başarılıysa arkadaşlar herhangi bir sıkıntı olmayacak. Şuradan geliyorum. Dolar açıyorum. Tırnak içerisinde modal container diyorum. Şöyle tabii diyezle yazayım. Modal container. Hatırlarsanız biraz önce container açmıştım. Modal container'ın içerisini artık dolduruyorum arkadaşlar. Nokta HTML diyorum. Arkasından sonuç diyorum arkadaşlar. Yani benim Ajax PHP'nin çalıştırdığı, Ajax'ın çalıştırdığı PHP dosyasından bir sonuç gelecek. Ne gelecek? Oradan eğer başarılıysa bana bir tane modal oluşturacak arkadaşlar. Onu yapacağım. Arkasından da buradan dolar diyorum. Açıyorum şuradan tırnak içerisinde. Gene diyez sepet diyorum modal. Şöyle yapalım. Sepet. Bunun ismi sepet modal olacak. Sepet modal'ı nokta diyorum. Modal. Bu tabii jQuery'nin çok güzel bir özelliği. Bana onu show yapsın arkadaşlar. Onu göstersin diyoruz arkadaşlar. Show yapacak. Böylece göstermiş olacak. Eğer bir hata varsa o zaman da bakın şöyle geliyorum. Hemen kopyalayalım bunu. Şuraya yerleştirelim. Success error diyoruz arkadaşlar. Eğer bir hata meydana geldiyse o zaman tekrar modal container'a gidecek. İçerisine dolduracak. Sepet modal show diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi neden böyle bir şey iki defa yazıyoruz? Success'te ayrı bir şey gelecek. Başarılı olduğunda ayrı bir modal gelecek. Error'da ise başka bir modal gelecek. O zaman hemen şu şeyi bir görelim. Kütüphane diyorum. Sağ klik new. Niçin burada yazıyorum? Burası da önemli. Yani neden bizim normal şablonumuzda bunu yapamıyoruz? Çünkü arkadaşlar şablonun içerisinde yerleştirdiğiniz zaman sepet ekleme özelliğini bizim şablonumuzda hatırlayın ki routing özelliği var. Yani siz herhangi bir butona bastınız, bir sayfayı açmaya çalıştınız, routing devreye girecek. O yüzden de bizim Ajax'ımızı çalıştıramaz arkadaşlar. Ajax görünmeyen bir şekilde çalışacağı için orada router'a takılacaktır. Sepet ekleye geliyoruz arkadaşlar. Şimdi sepet eklede neler var onu bir görelim. Şimdi sepet ekle bir PHP dosyası tabii ki. Ondan sonrasında öncelikle ne yapıyor arkadaşlar? Burada bir require veri tabanı diyor. Bunu alıyor. Arkasından da tabii mutlaka session'la başlamamız lazım. Onu da bir düzeltelim hemen. Session çünkü bana üye ID'si vesaire gibi bilgiler gerekiyor. Buradan geliyorum. Öncelikle arkadaşlar şöyle yapalım. Eğer post ürün ID varsa, if diyoruz, bakın şuraya geliyoruz. Post ürün ID varsa. Yani nereden geliyor post ürün ID? Şuradan geliyor arkadaşlar. Post buraya gönder. Ürün ID'sini gönder diyoruz. Bu varsa o zaman ne yapacak? Ürün ID'sini alıyoruz arkadaşlar. Ürün ID'sini alıyorum.
Yerleştirdim. Arkasından eğer session varsa, session login tamamsa, yani bu kişi session olmuşsa, onu da kontrol edelim. Session olmuşsa o zaman ne yapıyoruz? Buradan üye ID'sini alıyorum. Şuradan geliyorum. Üye ID session'dan ID'yi alıyorum. Ondan sonrasında arkadaşlar kayıt diyorum. Select diyorum. Ondan sonrasında bakıyorum. Eğer sepette böyle bir ürün var mı? Yani bu üye sepete bunu eklemiş mi? Neden buna bakıyoruz? Eğer sepete bunu eklemişse ne yapacağız? Tekrar eklemeyeceğiz arkadaşlar. Öyle değil mi? Tekrar eklemeyeceğiz. Onun yerine onu güncelleyeceğiz. Tamam mı? Bunu çalıştırdık. Eğer sepette böyle bir ürün varsa arkadaşlar. Bakın, ürün sepette varsa adet değiştir diyoruz. O zaman da adetini değiştirecek. Bu sefer tekrar bir sorgu çalıştırıyorum. Ondan sonrasında burada update sorgusu yapıyorum arkadaşlar. Update diyorum. Sepetteki ürünü ne yapıyoruz? Güncelle diyoruz bakın. Sepetteki ürünü ne yapıyoruz? Adetini, sepeti güncelle. Adeti 1 arttır bakın. Adet eşittir adet artı 1. Where üye ID, ürün ID şeklinde yazmış olduk. İşler bitti. Burada artık echo diyoruz arkadaşlar. Şimdi echo neden önemli? Echo bana çıktı veriyor arkadaşlar. Bakın, burası bir çıktı veriyor bana. Öyle değil mi? Şimdi bu çıktı ne işe yarıyor? Eğer success ise, yani Ajax'tan gelen bilgiler, bizim Ajax dosyamız, JavaScript'imiz bu PHP'yi çalıştırdı. Çalışan PHP'de herhangi bir hata yoksa arkadaşlar echo diye bunu yazdırmış olacak ve başarılı bir şekilde yazmış olacak. Yani hata gelmediği için yazdırmış olacak. Peki burada ne göreceğiz biz? Onu da hemen yerleştirelim. Bakın burada bir ne yapıyoruz? Echo bana bir modal oluşturuyor arkadaşlar. Modal'a bakalım. Modal failed diyoruz. Warning şeklinde bir uyarı, sepet güncellendi. Yani turuncuyla yazacak bunu. Sepet güncellendi. Sepetteki ürünün adeti güncellendi şeklinde yazmış olacak arkadaşlar. Bunları bitirmiş oluyoruz. Eğer geliyoruz else, ürün sepette yok arkadaşlar. Ürün sepette yok. O zaman ekleyelim diyoruz. Bakın şuraya geliyorum. Burada bakın neresiydi bu if? Sepette ürün var, adet değiştir demiştik. Bu if. Else sepette yok. O zaman ekleyelim. Aynı şey arkadaşlar, bu sefer insert ile yapıyorum. Insert ile yapıyorum. Şuraya geliyorum. Yerleştirelim. Şöyle. Bakın bu sefer ne yapacak? Sorgu insert into sepete ekleme yapıyor. Ondan sonra echo ile içerisinde bir modal yapıyor. Bu sefer modalımız success, yani yeşille gösterecek. Sepete ekleme, ürün sepete eklendi diyecek. İşlemi bitirmiş olacak. Diyelim ki burada bakın herhangi bir şey yok. Artık işlemimiz bitmiş oldu. Şurada bakıyoruz. Bir tane bu kısım neydi arkadaşlar? Sepete eklemeydi. Şu kısma geliyorum.
İkinci div tagımız. Eğer session'da arkadaşlar bir hata varsa o zaman şöyle geliyorum. Else diyorum. Else diyorum. Session'da bir hata var. Demek ki bu kişi login olmamış. O zaman da login olması için ona bir modal oluşturuyoruz. Bu sefer de bakın danger diyoruz. Kırmızı login hatası, sepete eklemek için login olmalısınız diyor. Böylece sepete ekleme JavaScript'im PHP ile beraber çalışır vaziyette geliyor arkadaşlar. 3 tane temel aşama var. Ürün ID'sini aldık bu arkadaşlar. Arkasından login tamam mı? Eğer login tamamsa herhangi bir sıkıntı yok. Değilse arkadaşlar burada ne yapıyorsunuz? Login hatası diyoruz, oluşturuyoruz. Ondan sonrasında işlemi başlatmış oluyor. Eğer login tamam, sepete ekleme işlemi de tamamsa arkadaşlar ne yapıyor bize? Echo ile bilgiyi vermiş oluyor. Echo'dan gelen bilgi sonucun içerisine aktarılıyor. Ben de bu sefer eğer success bilgisi ise ekranda onu gösteriyorum. Hata bilgisi ise onu ekranda gösteriyorum ve işlemimi tamamlamış oluyorum. Şimdi ana sayfaya tekrar geldiğimizde artık şöyle bir bakalım, çalıştıralım. Sepete ekleme. Bakın herhangi bir şey çalışmadı. Sebep burada bir durum var. Neden? Çünkü bizim ekleme ile ilgili fonksiyonumuz devreye girmedi arkadaşlar. Onu bir kontrol etmemiz lazım öncelikle. Artı sepet ekleme modalımızın nerede olduğunu göstermedik. Onu da kontrol edelim. Modal container çalışıyor mu? Yok, çalışıyor aslında şu anda. Tamam. Burada bir tek şey kaldı. JavaScript'imiz doğru çalışıyor ama tabii sepet veri tabanımız yok arkadaşlar. Aa, onu unuttuk. Sepete ekleme veri tabanımızı yapmamız gerekiyor. O yüzden çalışmadı. Ama burada mesela şunu bir kontrol edebiliriz. Yani çıkış yapalım. En azından bunun çalışacağını düşünüyorum. Şöyle bakın. Sepete ekle diyelim. Burada da gene login sayfası olmadığı için mesela uyarı vermesi lazım bize. Onu da yapacak. Şimdi sayfamı bir tekrar çalıştırdığımda arkadaşlar şöyle bir kere önce de bir şunu açayım, size bir şey göstermek istiyorum. Ögeyi denetle diyoruz arkadaşlar. Burada bakın bir kere bir hata var. Burada gördüğünüz gibi bir problem var. Önce ona bakalım. Diyor ki failed to load server response bulunamadı diyor arkadaşlar. Sepet bilgisi PHP bulunamadı diyor. Yani eticaret kütüphane sepet bilgisi bulunamadı dedi. Burada bir hata var. Ne yaptık? Sepet bilgisi işlemine gidemiyor. Ama tabii ki sepete ekle deyince arkadaşlar burada bir hata var. Demek ki bakın biz bir yanlışlık yapıyoruz kodlamamızda. Hemen ona bakalım. Sepet ekle. On click'te sepet ekle dedik. Tamam. Sepet bilgisine niye gidiyor? Oo, şeyi bulamadı. Bir tane fonksiyonum vardı. Onu bulamadı arkadaşlar. Onun işlemini görmem gerekiyor. Sepet ekleye gidecek. Pardon, önce şu siteye gidecek. Sepet ekle bu çalışacak. Arkasından da şuraya geldiğimde program bize işlemini yapmış oluyor. Sepete ekleme işlemini yapmış olacak aslında. Burada tabii ki şöyle bir durum var. Ben özellikle arkadaşlar önce bir temizlemem gerekiyor tarayıcımı. Şunu yapayım. Geçmişi bir temizleyeyim. Çünkü çok fazla JavaScript vesaire bunlar önemli arkadaşlar. Mesela buna bakmanız gerekiyor. Tarama geçmişi, bütün bilgileri arkadaşlar şöyle bir temizleyin. Aksi halde problem yaşayacaksınız. Evet, şimdi çalıştığını görelim bakalım. Bakın bir modal çalışıyordu, bir anda takıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle bir duralım. Bakın burada bir kararıyor, ondan sonra gidiyor. Hemen şöyle yapıyoruz. Şöyle yapayım, bir tane küçük bir yer açıyorum. Arkasından da sağ klik ögeyi denetle diyorum arkadaşlar. Nerede hata var onu bulacağım. Ondan sonra kontrol ediyorum arkadaşlar hatamı. Evet, burada hatamızı bulduk. Şurada bir A href'i kapatmamışız arkadaşlar. Burada bir problem var. Yani şurada A href'i kapatmam gerekiyordu. Aslında bana şeyde göstermiş. Ben bunu tekrar fark etmemişim. Hemen şuradan source'tan da format diyelim. Bu her zaman için önemli. Çünkü A href kapanmadığı için ben hala ürün incelemeye gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın şurada. O yüzden de ne yapıyor? Ürün incelemeye gidemiyor arkadaşlar. Ürün incelemeye gidemediği için de burada kalıyor. Mesela şimdi yapalım. Bakın login hatası diyor. Öncelikle login olmanız lazım. Artık modalımız çalıştığını görüyoruz arkadaşlar burada. Demin A href'i kapatmadığım için arkadaşlar ekle butonu da incele butonu da aynı şekilde gözüküyordu. Şu anda herhangi bir sıkıntımız kalmadı. Evet, hatamızı burada çözmüş olduk. Artık login kısmı olduktan sonra ürün eklemeye devam edebileceğiz.